Herkese selam arkadaşlar. Bugün köydeyim. Bu yüzden video çekemedim bayağıdır. <clears throat> Sesim gitti. İnternet yok. Şu an köydeyiz. Buse ile birlikte kuzenim. <laughs> Merhaba Buse. Şu an köydeyiz. Tarladayız. Tarladayız diyemedim de. Ay gidemiyorum ya.
Çok zor buradan gitmesi.
Aynen. Terledim. Şapka takıyorum bir de.
Arı.
Tarladayız. Vişne tarlasında. Ay arı var.
Arkadaşlar arı var.
Aynen.
Arılar.
Kuzenim böyle. Tatlış bir kuzen. İnşallah gözüküyordur. Size etrafı göstermek istiyorum. Şöyle etrafta. Yani tarlada vişne topluyoruz. Yani toplamadık. Buse Gil ilk başta geldiğinde toplamış. Ben şimdi geldim.
Evet, daha yeni geldi.
Evet. Ay.
Neydi?
Gölge bulsak geçeceğiz de gölge.
Traktör müydü? Traktör müydü? Her gün unutuyorum arkadaşlar.
Pat pat.
Heh.
Vişne falan yiyorum. Güzel vişneler yani. Size bir tane göstereceğim. Şunu alayım.
Ben de şunu alayım. Şöyle.
Göstereceğim. Şöyle güzel vişneler var. Yiyorum. Direkt. Bu arada tabletten çekmiyorum. <laughs> Aa yandım. Babamın telefonundan çekiyorum. O yüzden daha rahat. Ay.
Evet. Yoruldum.
Geziyorum böyle. Yani <laughs> kuzenimle. Diğer kuzenim de var ama onu bulamadım. Kaybolmuş galiba.
Ben de.
<laughs> Tarla çok büyük olduğu için insanları bulmak zor.
Kaybolmaz kardeşim benim.
Gel şuralara gidelim ya. İnsanlardan yani tarlada çalışanlardan uzak gidiyoruz. Uzağa gidiyoruz. Gelsene Buse. Su içecek. Su içecekmiş. Yani siz artık ay böcek var. Ay <laughs> korkuyorum. Size artık böyle bir ay boyunca ortalama böyle videolar çekeceğim. Lütfen takip edin. Ah. Yani internetini açamam. Çünkü internet yok. Bulem mi geliyor? Evet, Bulem geliyor. Vişneler çok tatlı ya. Bir sürü var.
Video mu çekiyor?
Hı hı.
Kimin telefonu?
Babamın. Bulem de geldi. Merhaba. <laughs> Tek Bulem yazma oldu.
Dur bir kendime bakacağım.
Ay, yazma taktı. Tek Bulem. İyice köylü kızı olduk ha. Aslında geleli 2 gün oldu. 2 gündür de vişneye gidiyorsun.
Biz bu arada köydeyiz.
Dedim ki. Buse sen de.
Arkadaşlar geliyorum.
Geliyor.
Geldim. Geliyor.
Ya öyle demesene çocuk.
Dur bir dakika kendime bakacağım. Geldim arkadaşlar.
Ya bakma. Beni bir rahat bırakın. Arkamda kuyruk gibi geliyorsunuz.
Dur.
Kendinizden bahsetmeyin ya.
Arkadaşlar.
Hı.
Ben bir kova alıp geliyorum.
Siz kova alıp geliyormuş. Tamam git. Vişne de toplayacağız sizinle. Kaç dakika olmuş göremiyorum. 3 dakika 18 saniye olmuş. Vişneler baya güzel. Ama tırmanmalık ağaç yok. Önceden yani bundan önceki vişnede bitirdiğimiz vişnede tırmanmalık ağaçlar vardı. Burada her yerde yaprak var. Nasıl çıkacağız? Bir de benim elimde telefon olacak. Şuralardan koparırız ya. Bir sürü böyle şeyler var. Bir sürü de arı var. Ah, ya ilerleyemiyorum.
Arılardan korkuyoruz.
Aynen.
Arkadaşlar.
Ama daha demin korkmadım. Bayağı arı vardı. Eğer siz de köydeyseniz yorumlar kapalı ya. <laughs> Köydeyseniz yorumlara yazın diyecektim. Başka bir videoma yazın.
Yorumlar neden kapalı?
Ben ne bileyim. Yorumları kapatıyor YouTube. Ah, ya ilerleyemiyorum. Ay ne oldu be?
Geliyorum arkadaşlar.
Geliyormuş arkadaşlar. Burada şu an tek beni tanıdığım kişiler var.
Ben şunu çöpe atayım.
Buğlem bağırma. Onun adı Buğlem, yanımdakinin Buse. Oha çok güzel. İnşallah görüyorsunuzdur. Çok güzel.
Arı.
Biz burayı toplarız ya. Buraya çıkarız çıkmalık. Şuraya çıkarız ama. İnşallah gözükür.
Sus bir Buğlem. Geliyorum arkadaşlar. <laughs> Biz de bağırıp ağırıp geliyor.
Buğlem susarsan videoyu kapatmam. Susmazsan videoyu kapatacağım.
Kova alıp geldim.
Kova almış gelmiş. Kovayla daha rahat oluyor ağaçlara çıktığımızda. Tarlanın sonunu bulmaya çalışıyorum ama gördüm galiba.
Aldım buraya koydum.
Şurada.
Koydum.
Burada da bir yol var. Yani yol dediğim traktörün lastiğinin yolu.
Hadi toplayalım.
Biraz da toplayalım. Kaç dakika olmuş? 5 dakika. Ay midem bulandı. Vişne benim midemi bulandırıyor. Ekşi olduğu için. Ama yine de yiyorum. Burada toplayan <laughs> hanımefendiler var. O da bu seri bu. Şimdi başladılar. Böyle güzel güzel şeyler var gerçekten.
Şimdi 3 tane hanım. Şimdi 3 tane hanımefendi var.
Buraya gelene kadar çok sabırsızlandım. Hep geleceğim, hep geleceğim dedim. Sonunda da geldim.
Evet. Köye mi geldin?
Evet.
Özledik yani. O yüzden yoksa tarlaya mı köye mi?
Tarlaya. Şimdiden kovanın şu kadarı dolmuş.
Şapkamı
Şu kadar.
Biz doldurmadık ki, annem gil doldurdu. Hayır biz doldurduk.
Biz doldurduk.
Yo. Bu kova doluydu. Yo.
Niye dolu kova getiriyorsun o zaman? Bizim hayallerimizi yıktın. Aa!
Bu kovayı hepimiz.
Koptu bir tanesi. Ben biraz etrafı gezeceğim, sonra gelirim.
Ben bir adet etrafı gezeceğim. Geliyorum.
Ya sen niye geliyorsun? Ben arkadaşlarla özel konuşacağım.
Ben de arkadaşlar bu arada yeni bir kanal kuracağım.
Kurmayacak arkadaşlar, yalan atıyor. Kurmayacaksın işte, kuramazsın ki.
Kanalım şu.
Ya bana reklam yapma.
Kanalım şu.
Gidiyorum ben, koşacağım.
Yani ne olsa ki.
Kanalın adını da düşünmemiş, kanalım şu diyor.
Aile.
<laughs> Arkadaşlar büyük bir ihtimal kanal kurmayacak. Kanal kurarsa da benimle videolar çeker yani, size de söylerim, abone yollarım. Ah, ayağım ağrıdı. İnsanların olduğu yerlere gelmiş. Of git Buğlem ya. Arkamdan geliyor. Ah. Yanda ne çığırıyorum be? Yanda böyle şey var. Her yerde kelebek dolu. Aa, şurayı bir göstereceğim. İnşallah görüyorsunuzdur. Çok güzel. Hep de şu çiçeklerden var arkadaşlar. Bir tane koparayım. Şunlardan var.
Ayakkabı mahvoldu Yağmur abla.
Benim ayakkabımı giyiyor. Eski ayakkabımı.
Bak.
Buse de eski ayakkabımı giyiyor.
Bak.
Ah, bazıları da böyle morarmış.
Ayakkabına bak.
Of, gider misin Buğlem?
Bak. Oo, bayağı mahvolmuş yıldızlar falan.
Evet bayağı.
Yıldızlar falan mahvolmuş ha.
Hadi gidelim. Ya sen gelme. Kaçmaya çalışıyorum. 2 saattir geliyor arkamdan. Ya böyle <laughs> başladığım yere geri döndüm.
Buraya dev gelmiş.
Burada vişne toplayan bir Buse var.
Yağmur abla buraya dev gelmiş.
Aha, dev gelmiş. Aha. Benim ayağım o. Ne devi? O kadar değil ya, ben ikili bastım. Burada vişne toplayan yüzü görünmez bir Buse var.
Ben de köy kızıyım bu arada.
Köy kızı değil, Antalyalı. Yalan atıyor. Ah. Ah. Ya koparamıyorum size göstereceğim.
Arkadaşlar bir şey soracağım. İzlediniz mi şunu? Biz Yağmur ablamla Roblox.
Hayır, onu yüklemeyi unuttum. Isparta'dayken. 23 dakikalık bir tane video çektim Roblox'la ilgili. Sonra tam yükleyecektim. Tablet silmiş o videoyu.
Bir de Brawl Stars'la ilgili videolar çekti Yağmur ablam. Bir de Blockstar'la.
Evet.
Blockstar, Minecraft.
Önceden Blockstar oynuyordu. Minecraft çekmedim. Minecraft'ı bilmiyorum. Sadece Minecraft olduğunu biliyorum.
Minecraft'ı sevmez Yağmur abla.
Aynen, sevmem ben.
Kızlar sevmez. Ben seviyorum.
Güzel güzel yani.
Ben seviyorum mesela.
Ama bayağı ağaç var. Biz bugün bitiremeyiz biz.
Mesela PUBG'yi de kızlar sevmez ama Yağmur abla PUBG'yi de kızlar sevmez ama ben seviyorum.
Biz burayı bitiremeyiz bugün. PUBG oynuyormuş bu.
Ben sevmiyorum. Erkek oyunlarını Sevmem.
Su içeceğim ya. Böyle her yerde, her ağaçta neredeyse şey var, vişne var. Bunda bile var yani 2-3 tane.
Erkek oyundan bir tanesini severim.
2 tane.
O da araba oyunu.
Evet 2 tane. 3 tane, 4 tane. Ah, biz burayı bitiremeyiz ya. Gerçekten çok zor. O yüzden şapka takıyoruz. Çok sıcak ve uzun kollu giydik. Yanmamak için.
Yağmur abla.
Ne?
Ben sana şaka yapacağım.
Tamam. Yapsın. Şaka yapacakmış bu yaman. Şu yolda biraz ilerleyelim. Yola geliyorum. Şurada yol var. Menekşeleri falan da göstereceğim. Oradan ilerliyor. Menekşe galiba bu ama değil. Şöyle bir şey var.
Bulam sana şaka yapacağım.
Bak. Bakın yani. Aa, dikenliymiş. Aa. Aa, çok güzel ama böcek gördüm. Böcek gördüm. Şöyle bir göstereyim. Bir sürü yerleşim yeri var. Oradan babam sesleniyor. <laughs> Böyle güzel yani. Ama arada esiyor. Bir dakika. Terledim. Çok terledim ya. Af. Bir yapamadım. Gölgeye geldim. Ne güzel. Ah, bu şekilde inşallah burayı da bulmaz yani. Her yeri buluyorlar. Burada güzel yani vişneler yiyorum ama ekşi. Şimdi bu sevgili bulmaya geldi sıra. Bulem orada. Gördüm. Ah! Çiçek öldü. Devam edelim ama çiçek öldü zaten. Çıktı mı? Çıkmış.
Hemen de söylüyor.
Evet, videoyu kapatıyorum arkadaşlar.
Söylüyor.
Hadi son dokunuşu yapın. Bay bay de. Hocam bay bay de. Bay bay de sayın. Buse bay bay de. Bay bay. <laughs> Çok güzel yani işler.
Bayağı bir topladım.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Sonraki videolarda kesinlikle evde falan çekeriz ya. Değil mi?
Evet.
Evde de çekeriz. Köyü ne ya? Evi gezdiririz. Biraz gezeriz yani.
Evi gezdiremeyiz, internet yok.
Babamın var.
Hı, tamam. Arkadaşlar kusura bakmayın da evi gezdireceğiz ya size. Biraz ev, eski şeyler falan var.
Zaten köy evi eski olmaz mı?
Ama düzenle baksalar eski olmaz.
Neyse arkadaşlar görüşürüz. Arkamdan gene bir kuyruk geliyor. Bay bay. Ay gidiyor. <laughs> Bay bay.
Şimdi toplamayacağım.